Kendimden çok güvendiğim sen. Böyle bir şeyi benden nasıl saklarsın?
Gerçek sevgi öldürmez. Gerçek sevgi yaşatır.
Oyun daha yeni başlıyor Cihan. Herkes payına düşen bedeli ödesin.
Herkes öldürür sevdiğini.
Eskiden gözlerin içine bakarken içim erirdi. Şimdi sadece midem bulanıyor.
Tezgah kurmak öyle kolay iş değil. İşin ucunda sen yoksun, ben varım.
Bu adam sizi çok iyi tanıyor.
Güller ve Günahlar dizisinin gelecek bölümünde Serhat'ın Berrak'ı evden uzaklaştırma kararı beklenmedik bir karşı hamleyle iyice karmaşık bir hal almaya başlayacak ve Zeynep'in kaderi geri alma çabası beraberinde acı dolu anları getirmiş olacak. Yeni bölümde Can'dan gelen sürpriz haber Serhat'ın tüm planlarını altüst ederken Serhat kendisini yine zorlayıcı bir kararın eşiğinde bulmuş olacak ve Berrak'ın hamlesiyle yaşanacak olan sürpriz olay bu anlarda herkesi çıkmaza sokmuş olacak. Bu süreçte Zeynep'in kararlılığı daha sert bir mücadeleye dönüşecek ve Serhat ile arasındaki yakınlık günden güne artmış olacak.